Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. Lekad caat rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli bihi nestaîn. <clears throat> Evet. Çok kıymetli ve saygıdeğerli Müslümanlar. Elhamdülillahi Teala bir kutlu ayın sonuna geldik. Tabiri caizse finaline geldik. Mevla Celle Celaluhu Rabbi'ye hamd ve senalar ediyoruz ki bizleri bu Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmaya muvaffak kıldı. Namazlarımızı eda etmeye muvaffak kıldı. Teravihlere muvaffak kıldı. Zekatlara, fitrelere Rabbim Celle Celaluhu muvaffak kıldı. Hayır ve hasenatlara muvaffak kıldığı için Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar hamd ve sena etsek azdır. Bu kıymetli ayın son anları da çok kıymetli arkadaşlar. Yani bu gece beş geceden bir tanesi, bayram gecesi, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde durmuş olduğu, vurgulamış olduğu gecelerden bir tanesi. Aman inşallah bu son geceyi de en güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışalım. Şu kıymetli geceyi de yakışır bir şekilde ibadetlerimize dikkat, dikkat etmeye, dualarımıza devam etmeye çalışalım inşallah Teala. Yatsı namazına, sabah namazına hep beraber teheccüdümüze ihtimam gösterelim İnşallahü Teala. Mevla Celle Celaluhu, Rabbim Celle Celaluhu çok hamd ediyoruz. Ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri bu geceye kavuşturdu Mevlam Celle Celaluhu. İnşallah Rabbim Celle Celaluhu bizleri sabahleyin e, huzuruna mağfur bir şekilde, bağışlanmış bir şekilde Rabbimizden e, niyaz ediyoruz. Karşısına çıkmasını, çıkmamızı istiyoruz. Yani bu gecede kesinlikle ve kesinlikle mağfireti, bağışlanmayı Mevla Celle Celaluhu'dan isteyip almamız gerekiyor. Bu gece çok önemli gece. Evet. <clears throat> Rabbim Celle Celaluhu tüm ümmeti Muhammed'e hayırlı, Rabbim Celle Celaluhu niyetler, hayırlı ameller, hayırlı dualar ihsan eylesin. Tüm ümmeti Muhammed'in bu geceyi de en güzel bir şekilde geçirmeyi ve sabahlayıp tüm ümmeti Muhammed'in bağışlanarak mağfur olmasını Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Ve Rabbim Celle Celaluhu nice hayırlı Ramazan-ı Şerifler yaşayıp onları da en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.
Hatmi şeriflerimiz var. Talebe kardeşlerimizle okuduğumuz iki yüz dört bin yüz İhlas-ı Şerifimiz var. Bu hastalıklardan kurtulmak için niyetiyle okumuş yirmi beş Esma-ül Hüsna'mız. Bunların dualasını, duasını yapacağız inşallah Teala. Elhamdülillahi Teala memleketimiz bu sıkıntıdan e, ucuz kurtuldu diyebiliriz. Yani bunda e, Allah razı olsun çalışan hekimlerimizden, sağlıkçılarımızdan, e, bütün devlet memurlarından, çalışanlarından, bu, bu davada emeği geçen, e, zahiren emeği geçen bütün kardeşlerimizden, kendisini tehlikeye atan özellikle doktorlardan, <clears throat> sağlık memurlarından, ehli İslam'dan Rabbim Celle Celaluhu razı olsun. Polis askerimizden, e, hepsinden Allah razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu e, bütün ümmeti Muhammed'in e, hidayetine vesile eylesin. Rabbim Celle Celaluhu yapılan hayır ve hasenatlar. Özellikle manevi ordu arkadaşlar, özellikle manevi ordu bu iş başladığından beri hiç durmadı. Yani her ne kadar medreseler tatil edilse de, Kur'an kursları tatil edilse de, her ne kadar evlerde dahi olsa elhamdülillah bütün herkes seferber oldu. Ümmeti Muhammed seferber oldu. Hatimler yapıldı. Hatimler yapıldı. Ve <clears throat> arkadaşlar e, İhlas-ı Şerifler okundu. E, bol bol İhlas-ı Şerifler okundu. Sadece biz talebe arkadaşlarla beraber iki yüz dört bin yüz İhlas-ı Şerif okunmuş. E, bol bol hatimler okundu. Dolayısıyla <clears throat> e, her medrese, her Kur'an kursu, işte maneviyatını düşünen, vatanını, milletini seven insan, e, ümmeti Muhammed'i seven herkes, ümmeti Muhammed'in ıslahı için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için bol bol dualar yaptılar. Ve bunun neticesi olarak da ben en önemli faktör de bu manevi orduyu görüyorum. Bu vesileyle Rabbim Celle Celaluhu özellikle memleketimizde bu vakaları, hadiseleri yani ciddi manada diğer ülkelere nazaran hafif geçittirdi. Halbuki Türkiye bütün dünyanın uğrak yeri olmasına binaen, yani Avrupa'dan, Asya'dan, e, yani Orta Doğu'dan her yerden e, biliyorsunuz en büyük havalimanı yapıldı buna göre. Yani her yerden geleni gideni olmasına rağmen Mevla Celle Celaluhu memleketimizi kabirlerin hürmetine, dostlarının hürmetine, hazır, hali hazırda yaşayanların hürmetine, altta yatanların hürmetine, işte talebelerin hürmetine, okunan Kur'an-ı Azimüşşanların hürmetine, çekilen zikr-i şeriflerin hürmetine, isimlerinin hürmetine Celle Celaluhu, bir de Allah razı olsun dediğimiz gibi bu hususta çalışan tüm personellerin sağ özveriyle, yani insanı sevdikleri için, Müslümanı sevdikleri için çalışmaların hürmetine. Diğer devletlerde biliyorsunuz yani insanları sokaklara döküyorlardı cesetlerle. Bizim memleketimizde ufacık bir şey bile bir can değerli elhamdülillahi teala. İslam, İslamiyet'in, Müslümanlığın işte bu güzelliği.
Rahmet var, acıma var, sevgi var. Mevla Celle Celaluhu o kadar hengamenin içerisinde Celle Celaluhu bizleri ucuz atlattırdı tabiri caizse. İnşallah bitiyor, bitecek. Rabbim Celle Celaluhu daha kötüsünden, beterinden, her türlü afat-ı semaviyeden ve aradiyeden, yerden ve gökten gelecek olan bütün belalardan Rabbim Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Kafirlerin desiselerini, planlarını başlarına çevirsin Rabbim Celle Celaluhu. Ümmeti Muhammed'i uyanışa, dirilişe sebep kılsın Rabbim Celle Celaluhu. Çok e, ince bir süreçten geçtik. Mevla Celle Celaluhu bizleri evlere kapattı bu süreçte. Sanki bizden Mevla Celle Celaluhu tefekkür istedi, düşünce istedi. Yani ey Müslümanlar, ey kullar, e, düşünün bakalım nereye gidiyorsunuz? Hani bu dünyalık kaptırmıştınız kendinizi, nereye gidiyordunuz gibisinden. E, Mevla Celle Celaluhu bizleri evlerde bir tefekküre e, sevk etti. Bu tefekkürde tabii güzel kararlar alanlar oldu. Tövbesini edenler çok oldu. İnşallah devam ederler. Bu Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle beraber, işte şeytanların bağlanmasıyla beraber yardımlar oluştu. Mevla Celle Celaluhu hakikaten yani bir mühlet verdi sanki bize. Bu mühleti değerlendirmek lazım geliyordu. İnşallah Teala hep beraber çok güzel bir şekilde değerlendirmişizdir. Ve eğer bizim her bireylerin birey olarak, çünkü bu öyle bir şey oldu ki arkadaşlar, öyle bir ders oldu ki e, yani etkilenmeyen bir kul kalmadı. Yani her ev, her hane etkilendi. Etkilenmeyen hiçbir hane kalmadı. Her yere girdi. Herkes bir türlü, bir türlü yani e, korktu vesaire. En, en azından korktu yani. Hiçbir ekonomik bile sıkıntıya girmese korktu. En ufağı bu oldu. İşte burada Mevla Celle Celaluhu işte küçücük bir virüste nelerin olabileceği, nelerin bitebileceği vesaire bizi tefekküre Mevla Celle Celaluhu sevk etti. İşte bundan sonraki dönemimizde geçmişte yapmış olduğumuz hatalardan e, sıyrılıp inşallah Teala gelecekte e, kararlar alıp tövbe-i nasuh e, üzere olup daha Mevla Celle Celaluhu daha güzel bir kul, daha iyi bir ümmet olabilme dileğiyle Mevla Celle Celaluhu inşallah Teala e, kendisine uyanan kullarından olmayı nasip eylesin. Bu bayram, bu bayramı da bizlere maddi ve bir manevi bir bayram ihsan eylesin. Yani Mevla burada en güzel bayram nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki en güzel bayram <clears throat> yarın ahirette gittiğimiz vakitte sevap e, kitabımızı sağ tarafından alıp beraatı alabilmektir arkadaşlar. En büyük, en güzel bayram budur. Rabbim Celle Celaluhu bunu ihsan eylesin. Bunu, bu bayram sabahı bizlere kazanmayı nasip eylesin. Biliyorsunuz oradaki beraatlar buradan kazanılıyor, buradan elde ediliyor. En büyük bayram budur. En büyük bayram sevinci budur. Onun için e, bu gecede hasreten Mevla Celle Celaluhu'dan isteyip e, asıl bayram olan ahirette e, cehennem azabından kurtulup cennete girip ce- Cemalullah'ı seyretme bayramını Mevla Celle Celaluhu bizlere ihsan eylesin. Şimdiden de e, bayramınız mübarek olsun. Rabbim Celle Celaluhu vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmeye vesile eylesin. Evet, hatim dualarımızı yapalım inşallah Teala. E, ellerimizi açalım. Rabbimizden yalvaralım. Bu gece dua gecesidir. Bu gece yalvarma gecesidir. Bu gece Mevla Celle Celaluhu'dan mağfireti alma gecesidir. Beratı alma gecesidir. Rabbim Celle Celaluhu bu gecenin hakiki manasına bizleri eriştirsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvan illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entel entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve'gfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an <clears throat> ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hılkatil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli bela'id dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karinen ve fil kabri munisen ve fil kıyameti şefi'an ve ala sırati nuran ve ilel cenneti rafikan ve minen nari sitran ve hicaben ve ilel hayrati külliha delilen ve imamen bi fazlike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme ehdina bi hidayetil Kur'an ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an ve erfa' derecatina bi faziletil Kur'an ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel fazlı vel ihsan. Allahümme dahhir kulubena ve estur uyubena ve şfi merdana ve akzi duyunena ve beyyiz vucuhana ve erfa' derecatina ve erham abaina ve gfir ümmeti, ümme, ümmehatina ve aslih dinena ve dünyaya ve settir ve şettit şemle a'daina ve ihfaz ehleha ve envalena ve biladena min cemi'il afati vel vel emrazi vel belaya. Amin. Ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin bi hürmetil Kur'anil azim. Allahümme belligh ve evsil sevâbe mâ qara'nâhu ve nûre mâ televnâhu ba'del kabul. Minna hediyeten ila ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ila ervahi cemii ihvanihi minel enbiyai vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain.
Ve ila ervahi alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etbahihi ve cemii zürriyatihi rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Ve ila ervahi âbâina ve ümmühâtina ve ihvanina ve ahavatina ve evladina ve akrabaina ve ahibbaina ve esdigaina ve esatizina ve meşayihina ve limen kâne hakkun aleyna ve ila ervahi cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyâi minhum vel envât ya qâdiyel hâcat ve ya mucibet davat istecib duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane okumuş olduğumuz hatmi şeriflerden, Esma-ül Hüsna'lardan okunan Ya Rabbi iki yüz dört bin yüz İhlas-ı Şerif'ten vesaire oku bize ısmarlanan hatmi şeriflerden Ya Rabbel Alemin ve kardeşlerimizin ısmarlayıp isteyip istediği de bize ulaşamadığı bütün hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı evvela bizzat Hacı Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurratullah, huffaz ve cümle hameli Kur'an ervahına, analarımızdan, babalarımızdan, aba, ecdad, ekraba, tarikatımızdan ahireti irtihal edenlerin ervahına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahim, bu okunan zikri şerif, altmış şerifleri bu hastalıkların, bu sıkıntının gitmesine, defa izalesine vesile eyle, ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna, ıslahına vesile eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu bayram sabahına günahlarımızdan mağfur olmuş olarak senin huzuruna çıkmayı vesile olmasına nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesini ihyaya malik refi'i bid'ate salisi vallahi bilen her reseme ve çullahi malik eyle. Helalinden merzuk kılıp haramlardan beri eyle. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve devamel afiye husnel hatime ila şerefin nebi ve alihi ve sellem şeyhine kâfe. Ya Rabbel Alemin, bizler dinleyen kardeşlerimizin de kalplerinden şu duada edilseydi diye kalplerinden geçirmiş olduğu hayır duaları da ihsan eyle Ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah.